Kahramanmaraş merkezi depremlerin ardından gözler Büyük Marmara depremine çevrildi. Bursa AFAD Afet raporuna Bursa'nın depremselliği ile ilgili öne çıkan veriler dikkat çekti. Raporda il genelinde altı olarak bilinen aktif fay sayısının on dört olarak belirtilmesi dikkat çekti. Ayrıca rapora göre altı yüz elli bin konutun bulunduğu Bursa'da iki bin dört yılı içerisine ait riski iki yüz bin bina bulunuyor. Afet ve acil durumlar sonrasında geçici barınma merkezleri hazır olana kadar geçecek süre içerisinde paniği önlemek ve sağlığı bilgi alışverişini sağlamak amacıyla halkın tehlikeli bölgeden uzaklaşarak toplanabileceği sekiz yüz seksen güvenli alandan beş yüz otuz sekiz tanesi Nilüfer, Osman Gazi ve Yıldırım ilçelerinde bulunuyor. Bu sayı Büyükorhan'da beş, Gemlik'te on beş, Gürsu beş, Harmancık bir, İnegöl yirmi üç, İznik beş, Karacabey on altı, Keleş yedi, Mestel yedi, Mudanya sekiz, Mustafa Kemal Paşa on dokuz, Orhaneli altı, Orhan Gazi altı, Yenişehir sekiz olarak belirtiliyor.